Ah, yeni bir gün daha. Biraz dışarıya çıkayım. Tamam. Her şey yerli yerinde. Biraz bizim Dipper'ı ziyaret edelim. Ah, merhaba Stan amca. Soos nerede acaba? Bilmiyorum. Ah, merhaba Dipper. Merhaba Mabel. Mabel nerede? Ah, merhaba küçük domuz. Bu arada Mabel nereye kayboldu? Allah Allah. Esrarengiz kasaba adı denildiği gibi de esrarengiz. Biraz gezinelim de Mabel arayalım. Hey, merhaba küçük normal domuzlar. Hey, bu mezarlık da neyin nesi? Hey. Bir dakika. Ne açıldı? Bir şey oldu. İçinden bir şeyler açılıyor sanki. Çok garip. Biraz üstüne çıkıp bakalım. Böyle bir şeyler yok. Çok garip. Burada giriş gibi bir yer var. Sonra bir daha bakarım ben buraya. Hey. Çok garip. Bir dakika, bu mezar niye açık? Neyse, ben geri döneyim. Biraz daha aramaya devam edeyim. Acaba Mabel nereye kayboldu? Ya da ben mi körüm? Bence ben körüm. Görmüyorum şu an.
Allah! Evet arkadaşlar, ben Dream değilsiniz. Bugün sizlerle yeni bir map tanıtımında değil, map'le mod tanıtımına hoş geldiniz. İki şeyi birden tanıtacağım. Nasıl bir giriş yaptım onu bile bilmiyorum. Neyse, garip bir giriş yaptım. Onu size aldırmayın, boşver. Yanında bir Mabel var, bir de Dipper var. Mabel beni takmadı. Biz Dipper'la bir şeyler araştırıyoruz. Neyse. Burada bir zombi doğmuş. Neyse, burası benim küçük karavanım. Ben buraya geleyim. Evet, burada tanıtacağım şeyler var. En sinir olduğum şey. Lav sesi mi geldi? Lav sesi geliyor ama neyse. Şimdi ilk tanıtacağım şey itemler. Şimdi kristal kılıç var. Kristal kılıç 10 damage. Minotör şey var. Minotörün mızrağı. Bu yaprak üfler var. Yaprak üfleyici. Bu hafıza silici silahı. Bu bildiğiniz atıp öyle oraya tutunup ışınlanmak değil yani. Böyle ip atıyor, böyle ipi çekiyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Bu pickaxe. Kristal pickaxe. Artıdan bir de 11 atak damage var hayvan. Bu gitar. Gitarla bir şey yapıldığını hiç sanmıyorum. Bu bizim Wendy'nin, hani şu oduncu kızın kullandığı balta 20 damage. Bu da bir dakika. Bu ne? Dipper. Dipper al şunu. Dipper istemiyorum. Dipper korktum. Bak bu 2. Bak sende yok bu. Alacak mısın? Umurumda değil, almayacaksan da alma. Neyse. Dipper'ın şapkası var. Kafamıza takalım. Evet. Dipper'la yan yana duralım. Dipper kaçma. Evet, ben Dipper'a benzemedim. Benzemedim. Çok saçım gözüküyor. Çok saçma. Ama yani benzedim yani. Biraz benzedim. Bu da Mabel'ın kafası. Kafa. Balık kafası. Bu da Mabel'ın kıyafeti. Bir dakika. Hız ve dayanıklılık. Ne? Abi. Bu ne ya? Neyse. Kristal sete gelelim. Böyle şekil şekil gözüküyoruz. Ve Diamond'dan daha güçlü diye biliyorum.
Bu ne? Kör gözlünün kör göz mü? Gözsüz mü? Öyle bir şeymiş. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Tamam. Geçtik moblara. Bence moblardan önce yemekleri tanıtalım. En son mobları tanıtırız. Yemekler. Burada pizzamız var. Hepsini alalım teker teker. Pizza. Yiyebiliyorsunuz. Ve sınırsız pizza yazıyor. Bu cips. Kurabiye cipsi. Bu kraker. Bu pit balı. Bu şeker. Bu da smile. Bilmiyorum, gülücük bir şey. Ben o kadar fazla esrarengiz kasaba izlemediğim için bilmiyorum. Şimdi en güzel şeylere geldik. Bir. Bunlar canavarlardan düşen şeyler. Şimdi size tanıtayım. Bunları da alalım. Bu. Elimde tutuyorum. Bakın nasıl gözüküyor. Oho, elimde domuzcuk tutuyorum. Ve yere koyunca domuzcuk çıkıyor. Kristal. Kristal'e ne yapıldığını bilmiyorum. Bir şey yapılmıyordur. Bu seed. O şeker şeyin seed'i. Bu bildiğiniz. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor oğlum? Bu kukla. Mabel'ın yaptığı kukla. Bu Goldie. Tövbe estağfurullah. Neyse. Bu hani bir bölümde Stan amca elini buna sıkıştırmıştı falan. Bu Bill Chipper. Bill Chipper? Evet. Bill Chipper şu Illuminati gözlü adamı doğurtma şeysi. Nasıl falan yazıyor. Daha fazla teoriye ihtiyacım var falan yazıyor. Neyse, bunları koyalım yerine. Şimdi cam, Dwelling cam. Yok, koyalım. Bu. Ben bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum ama bu. Oh, bu demin bir şey de işe yaramıştı. Canavar da işe yarıyordu. Canavarı tıkladığımda bana cam man vermişti. Bunlar da böyle. Bu da zaman makinesi. Ne yapıldığını bilmiyorum. Bu Romans Akademi. Şimdi bu Romans Akademi'yi biliyorsunuzdur. Şimdi bunları buraya koyalım. Koy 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 koy. Şimdi şunun bir tanesi bizde kalsın. Şimdi itemlerden bilgisayarı bir alalım. Bilgisayarı açıyoruz. Bilgisayara bunu koyduk mu? Bu kızın yüzü çıkıyor. Sağ tıklıyoruz. Kendisi geliyor.
Bu bir balık. Bize sal. Bir dakika. Sen iki tane misin? Bize saldırıyor mu? Saldırıyor musun sen? Saldırıyor, saldırıyor, saldırıyor. Game Mode 1'e geç. Şimdi bir bok yapabiliyor musun? Bir bok yapabiliyor musun dedim sana. Sen ağzına sıçtın. Neyse bu ölmez. Ölsün, ölsün. Ölmüyor. Ölmezse de ölmesin. Bana ne? Neyse bunu gösterdim. Siz denersiniz. Şimdi bunları alalım. Teker teker alalım. Bu bildiğiniz boka döndü. Boka döndü. Bok. Bunun ne olacağını bilmiyordum. Boş verin. Boş vermeyin ya da vermeyin. Burası boka döndü. Burasını unutalım. Bu kristal blok. Bu kristal ore. Yani bunu kırdığınızda size kristal şey verecek. Ne diyeyim? Nerede o? Heh, şunu verecek. Bu laptop. Password. Password. Heh. Bu da Mindscape. Ne olduğunu bilmiyorum. Bu. Şöyle izinsiz giriş yapılmaz falan diyor. Nedir? Uyarı. Follow shelter. Yani o kadar İngilizcem yok. Neyse. Bu saat başlatalım. Hayır. Hayır, ben bu adamı biliyorum. Bu adamı bir bölümde başlattıktan sonra şey oluyordu. Bu adamı yenmeden bırakamıyorduk. Bu kapısı. Bütün her şey envanterimize gelmiş. Şimdi bu bilgisayar tanıttım. Bu çimenleri. Bu ateş. Bu kadar. Şimdi her şey boka gittiğine göre ben bir mobları yeniden hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bunlar hala duruyor ben. Şunları bir düzelteyim. Neyse. Düzelttim. Bu arada görünmez olmuşuz. Neden bilmiyorum yani, bir su içeyim. Tamam. Buna kendi tipimi görebiliyorum. Mobları yeniden ayarladım. Şimdi ilk başta şu en üsttekilerle başlayalım. Şimdi bir Wendy. Biliyorsun. Şu kızıl saçlı kız. Fotoğrafını falan da koyarım. Hide behind. Arkasına saklan diye bir şey var.
Bu 8 ayaklı inek. Bu ben ne olduğunu bilmiyorum. Bu Mermando. Deniz adamı falan olabilir. Bu yaşlı böyle deli adam. Bu ya şu adını hatırlamıyorum ya. Şunun. Ha şu o gülümseyen deli adam. Siz bunların hepsini biliyorsunuzdur. Bu Minotaur. Minotaur denilen adam böyle baltacıydı galiba ya da normal Minotaur. Neyse şunları bu nasıl çıktı lan? Neyse. Şunları yerine koyalım. Nasıl envanterime geliyorsun? Yürü git. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Sen mi sıçıyorsun lan üstüme yoksa? Kesin bu sıçıyor bak. Neyse burayı düzeltmemiş. Bana sıçmaya geliyor. Bana sıçmaya geliyor bana. Bu nedir? Küçük domuzcuk. Yani şu Mabel'ın küçük domuzcuğu. Bu ay yine o karı. Hani bilgisayardan çıkan. Bu o zamanda geçen adamdı galiba. Hayır hayır. Bu küçük çocuk. Mabel seven küçük çocuk galiba böyle. Bu biliyorsunuz tabii. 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 Oyun niye kastı? Dipper bu. Bu Soos. Evet Soos. Biliyorsun. Bu Illuminati adam. Bu Grunkle Stan. Yani Stan amca. Bu bizim küçük cüceler. Yani koyayım diye küçük cüceler olsunlar bunlar. Bizim bakın merhaba merhaba. Taşıma memnun oldum. Illuminati adam. Şunları koyduğumuzdan sonra hemen şunları alalım. Şimdi tövbe estağfurullah, tövbe tövbe, sen ne yapıyorsun kardeşim? Tyron? Tyron? Ben ne olduğunu bilmiyorum. Siz biliyorsunuzdur umarım. Normal. Ya bu Apache çocuk. Yani ne bileyim Keko. Bu Dipper mı? Bilmiyorum. Ha bunlar savaşıyor. Oo. Evet, kesin Dipper. Ben demiştim. Kimdi ya Dipper? Dipper içine giren kötü ruhlu galiba ya. Sen ne Big Henry. Büyük Henry. Ruby.
Tamam, bu çocuk. Bu blind yani böyle kör gözlerin yani gözü olmayanlar falan gibi gibi birçok anlama geliyor. Ben bilmiyorum bunları yani. Onların büyüsüymüş. Ve ha, bu zamanlarda geçit yapanlar. Creeper. Yaratık. Bilmiyorum. Bu Double Walker. Tövbe. Aa, bu deniz canavarı. Bu şey bir şeydir. Aa, bu şekil değiştiren şey. Şimdi envanterimize geri alalım. Ve buraya koyalım. Bunlarla tanıştırdım sizi. Minecraft'ta böyle bir mod çıkmış. Ben de gördüğümde hemen bir size tanıtımını yapayım dedim. Niye böyle lan? Bu bacasıymış. Sen şöyle yapalım. Şöyle şöyle. Tamam. Tamam. Bir de arkadaşlar bir tane daha şey var. Onu da hemen göstereyim. Şu an arkamda duran blokları görüyorsunuz. Şunları normal portalmış gibi koyuyorsunuz. Normal portal nasıl oluyor onu da bilemiyorum. Böyle. Bir de şu kitabı alıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Tada. Evet, bir zombi pigmen geliyor. Garip bir zombi pigmen. Bir daha geldi. Şimdi içine girelim. Ve garip bir world. Mabel'lar var. Cüceler var. Koyunlar falan filan. Hadi bunu da söylediğime göre videoyu bitirebilirim. Hadi bitiriyorum. Bu bölümden de bu kadardı. Daha fazla bunun gibi mod tanıtımlarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Neden kastı lan bunun yanına gelince? Neyse, hoşça kalın.